Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Esra Atmaca. Bugün sizlerle ne çekeceğim? Ne yapacağım? Niçin yapacağım? <laughs> Sanki sorularını cevaplıyormuş gibi. Neyse konumuza gelelim. Bugün bu Barbie bebekleri size tanıtacağım. Yani iki tane Barbie bebeğim olduğu için. Aslında daha bir sürü Barbie bebeğim var demeyeyim de. Yani Barbie bebeğim demeyeyim de bebeklerim var. Ama onlar yani birazcık şey olduğu için bunları bugün sizlere tanıtacağım. Böyle. Ve bunu da göstereyim. Evet. O zaman ilk başta hangisinden başlayalım? Şöyle karıştırayım gözümü. Tamam, okey. Ama dur, ayakkabı şeyinden şey yaparım ben. O yüzden bunun ayakkabılarını çıkaracağım. Uf. Ben bunları çıkarıp geliyorum. Evet, bu tatlış bebeğimizin ayakkabılarını da çıkardım. Şöyle. Hatta isterseniz ilk başta bundan mı başlayalım? Yok ya. Bu burada kenarda dursun. Öyle başlarız. Hatta, Arkadaşlar arkadaki sesten dolayı özür dilerim. Ama bir dakika. Evet arkadaşlar, özür dilerim sesten dolayı. Çok özür dilerim. Neyse, boş verin. Evet. Şu an Barbie'lerimizi tanıtmaya geçiyorum. İlk olarak şu Barbie'mi tanıtmak istiyorum. Çünkü bu Barbie'yi ben çok seviyorum. Tabii ki de bunu da çok seviyorum. Ama bunu da çok seviyorum. <laughs> İkisini de ayrı seviyorum. Neyse, geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu Barbie'mizin şöyle uzunca popişine gelerek bir saç var. Böyle. Böyle. Ha, şöyle açılabilir. Kolları oynuyor ama sadece böyle. Yani böyle kıvrılamıyor. Başı dönüyor. Ben bu saçları çok sevdim. Ben bu saçlar hep bir şeyler yapıyorum. Ya topuz ya örgü ya at kuyruğu çok güzel oluyor. Ve böyle de bir giysisi var. Çok tatlış. Bence. Ve dizleri var. Oturtturulabilir. Hatta ben şöyle oturtturuyorum genellikle. Şöyle. Duruyor direkten. Jimnastik de yaptırıyorum bazenleri. Mesela şey oluyor. Köprü şöyle arkadan yapabiliyor. Allah. Ya çok şey yapamıyor ama yine de yapıyor bir şeyler. Bunu bana öğretmenim almıştı. Hatta hikayesini de anlatabilirim. Sonra anlatırım belki ama şimdi anlatmayayım. Böyle. Makyajı. Evet. Böyle.
Neyse tamam. Bununla geçtik. Şöyle koyalım. Sıradaki şeyimiz ise bu Barbie bebeğimiz. Şimdi bu Barbie bebeğimizi ben seviyorum. Bunu bana annem almıştı. Annem aldığı için de annemi de seviyorum. Buradan ona öpücüklerimi gönderiyorum. <laughs> Kalp yapamadım. Öpücüklerimiyle kalplerimi gönderiyorum. Şöyle bir Barbie bebeğimiz var. Annemle beraber bunu da kolye yapmıştık. Böyle kolye. Çok tatlı. <laughs> Böyle kıyafeti var. Arkası cırt cırtlı. Şöyle açılıp kapanılabilen. Bunda cırt cırt yok. Tamamıyla gerçek çıkaracaksınız alttan yani. Böyle. Ondan sonra burada bir kemeri var. Yani kemer demeyelim de bir şeyi var. İpi. Ondan sonra böyle altına püsküllü püsküllü şeyleri var. Saçı bu kadar uzunlukta. Yani şu yine bununla aynı şeyine geliyor. Beline yani. Ama tabii ki de bu ondan daha da uzun saçlı. Birazcık daha. Birazcık. Çok az. Bununla makyajı var. Şöyle. Çok tatlı. Bu da aynı şekilde oluyor ama bu direkten <laughs> ellerini bırakıyor. Çünkü bunu kaç senedir yani bir iki yıl demeyeyim de yani ya 2 yıl aslında. 1,5 sene olmuştu yani. Ne 1,5 senesi ya. Neyse hatırlamıyorum ama bir yıl 2 yıldan daha da uzundur belki. Çünkü kolları bile hareket etmiyor. Bunu bana öğretmenim yani bir sene önce falan almıştı. Bir sene. Bu sanırım 2,5, 3,5 falan olmuştur yani. Çünkü bayağı bir eskidi yani bu. Eskidi demeyeyim de hala seviyorum ama eskidi. Bu da normal durabilir. Hiç eğilme falan yok. Ancak kendiniz eğiltebiliyorsunuz. Bu direkten eğiliyor. Dınk. Dınk. Böyle diğer <laughs> kol da öyle. Yani bunu arkadan tutmanız lazım. Bunu şey yapmak için ikisini birden. Bir tutmanız lazım arkadan. Ben bu Barbie'me yine bazı saç modelleri yapıyorum. Benim gibi at kuyruğu ya da başka şeyler de yapabiliyorum. Evet. Kapı mı çaldı? Bir dakika, ben bir kapıya bakıp geleceğim. Eğer kapı çaldıysa açacağım onu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kapı çalmamış. Şimdi devam edelim mi? Devam edelim mi? Devam edelim mi? Birisi Zeynep diyor. Evet geldim. Bu Barbie'mizi de tanıttım. Böyle normalce oturabilir. Buna da jimnastik hareketleri yaptığım tabii de bu da böyle.
Şöyle yapıyor. Tabii ki de arada birazcık fark var. Bence bu daha da çok acıyor bacaklarını. Hangisi sizce? Ben bulamadım ama bence bu daha da çok acıyor, açıyor bacağını. Bana öyle geldi. Ama tabii ki de şöyle açabiliyor. Da böyle açamıyor böyle. Normal. Da böyle açabilir. Evet. Gelelim bunların ayakkabılarına. Ayakkabılarını da tanıtmak lazım. Evet. Artık daha bölmeyeceğim <laughs> videoyu yani. 100 kere böldüm ama inşallah bir daha bölmem. Ama tabii ki de değişimlerde böleceğim. Şimdi. Ayakkabılarını sil. Ayakkabılarını. Hayır söyleyemedim be. Ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Bunun ayakkabılarını, yani bunların ayakkabılarını sihirbazlık güçlerine getireceğim. Bakalım. 1, 2, 3. Evet getirdim. Şu an elimde ayakkabıları böyle. Şimdi ilk başta hangisi çıkacak bakalım. Şöyle sallayacağım sallayacağım. Ben görmüyorum. Hepsi çıktı ya. Şu iki parça çıkacak. Dın dın. Ayrı ayrı çıktı. Neyse. Bir tanesini tanıtayım hemen. İlk başta bunu tanıtmak istiyorum. Bu böyle. Şimdi bu buna uyuyor. Tabii de bu topuklu olduğu için böyle takılabilir. <laughs> Takılabilir. Ve böyle giriyor. Evet, diğerini de takalım hemen. Böyle. Şöyle görüyorsunuz.
Şöyle aldı paramı.
Şöyle. Şimdi diğer şeye geçelim. Bu spor ayakkabılı. Bunun böyle topukları var. Sarı. Aslında bunu ile ilgili bir anımı anlatayım. Aslında bunun daha ucu var da ben onu dunk koparmışım hemen elimde. Bunların ikisi de elimde. Bunları bilezik olarak yapmışım. Maalesef. Bu da böyle.
Parasının var olup olmadığını bilemez.
Şimdi diğerine geçelim. Diğeri de böyle normal düz.
Biliyordu şerefsiz.
Düz yürüyebilir. Böyle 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 böyle. Heh, şöyle takalım hemen.
Aldım.
Zor takılıyor bunlar ve büyük tabanlı. Onu da diyeyim. Arkadaşlar arkası burada. Evet hemen takıyorum.
Sender abi yarın
Takılmıyor. Dişimle de taksam takılmıyor.
post yazmam
Takılmıyor. Arkadaşlar sinir oldum. 10 dakika olacak.
O da reddetmiş.
Heh, oldu, okey. Taktım.
Tekrar
Büyük tabanlı oldu artık. Şeyimiz neyimiz? Neyimiz?
Bebe de gitti.
Demiş böyle böyle abi demiş, Sefer abi yevmiyeni kesecek, parayı verecek.
Ya. Bunu da kolayca taktık.
Oğlum tamam demiş, git. Ben sonra demiş bankadan çekip geliyorum demiş.
Böyle.
Ondan sonra bunu aradım. Dedim oğlum nasıl bir tokat bir adamsın lan sen dedim.
Çaldım.
Boş kartı dedim göndermişsin. Abi geliyorum şimdi ziraatten çekip geliyorum dedim.
Evet. Büyük tabanlı, arkası açılabilen, bağcıklı, çok güzel bir Barbie'miz ve diğer annemin aldığı Barbie topuklu ayakkabılarıyla şey ediyor, ne ediyor?
İyi dedim bekle sen Şerefsiz abi sıraya gireceğim benim telefonu Bekliyorum. Tamam dedim ziraat geliyor.
Moda mı ediyor, neydi ya onun adı?
Hala yalan söylüyor.
Neyse. Evet.
Ondan sonra bekledim 15 dakika, 20 dakika, yarım saat, 45 dakika.
Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Ondan sonra telefon uçak moduna aldım. Telefon cevap vermedi. Buna mesaj attım. Eğer dedim o para yarın sabah 10'da dedim dükkana gelmezse
Bugün sizlere Barbie'lerimi tanıttım.
kapıda dedim dayanıp karıdan isteyeceğim o parayı.
İnşallah beğenmişsinizdir. Sizi çok çok öpüyorum. Çok çok seviyorum.
Adrese paket
Görüşürüz.
Yo yo dedim.